Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine Animal Company Part 2. Ama yorumlara baktığım şey yazan olmuş. Küçükler izlemesin şüpheli. İzlemesin. İzlemesin. O küçükler izlemesin şüpheli yazan bir daha yazsın. Bir daha yazsın, bir daha yazsın. Her videoma yazsın. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Şarkı çok iyi bu arada. Dünya oluşuyor. Şimdi insanların gelmesini bekleyelim. Bu arada arkadaşlar ben artık elf değilim. Ananasım. Ananas. Hadi bakayım, en son oyunda böyleydim. Bugün size yeni yerler göstereceğiz. Evet.
Loser.
Kodumuz biliyoruz. 30
Ding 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 ding.
Kodumuz bu. Ben ananas. Anananas. Ananas. Şak. Bak bunu böyle takınca bu şemsiye gözüküyor zaten şurada. Böyle atlayınca uçuyorsunuz çünkü şemsiye var. Şurası şurası. En son buradan dedem dayımın yanına gitmiştik. Dayımın, amcamın, teyzemin yanına gitmiştik. Dayımın, teyzemin, amcamın yanına gitmiştik en son, hatırlarsınız arkadaşlar. Birinci partta. Şurası. Şurası. Dayım, amcam, teyzemin oturduğu yer burası. Evet. Şurayı da göstereyim. Yeşil ekranlı yeri. Burayı boş verin. Burası çok uzun. Şurayı göstermek istiyorum ben size arkadaşlar. Burası böyle çok geniş bir yer. Burada mini game'ler falan oynanıyor. Biz geçen Squid Game oynadık. Burada envanterimde bir şey göstermek istiyorum ben bu sefer. Diğer yerlerde değil yani. Başlangıçta değil. Ha bir de biz uçuyoruz ya şemsiyeyle beraber. Şemsiyeyi uçuralım mı? Şemsiyeyi böyle uçuruyoruz. Şemsiye süzülüyor arkadaşlar. Burada havuç var. Heh, bu. Bak bu çok güzel bir şey. Uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse bunu çok göstermeyeceğim. Şunu hatırlayan var mı?
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
<laughs> İki tane teleport gun'ım var. Bir tanesini ikisini de çaldım. Çaktırmayın. Bunlar böyle bir yere teleport sağlıyor. Tak. Tak. Artık yukarıdayım. Oh! Oraya ışınla. Sonra bunları bırakalım. Envanterimden başka. Bakın buraya ekran görüntüsü çekin. Buraya ekran görüntüsü çekin. İstediğiniz bir şey varsa söyleyin. Hatta dur. Bak buraya ekran görüntüsü çek. Saniye veriyorum. Sonra burayı çek. Ay burayı çekme. Burayı çek. Sonra bunu çek. Tamam, sonra göstermek istediklerini yaz. Bir de bunu çek. Bir de şunu göstereyim de bu haritada olmuyor. Böyle tutuyorsun duvarlara falan kendini çekebiliyorsun ama bunlar metal olduğu için bunları daha tutamıyor. Yani tuttuğunu da bari 3. bölümde göstereyim. Birazcık merak edin hadi. Ha bu arada başlangıca nasıl döneceğiz? Ben buraya şemsiyeyle uça uça geldim. Sıçtık. Şunu al. Şöyle şöyle savura. Artık yapacak bir şey yok. Garip guvarayız zaten. Oyunda otobüs diye bir şey de yok. Gidemiyoruz. Işınlanamıyoruz. Maalesef. Keşke koysalardı değil mi arkadaşlar? İstediğimiz yere anında ışınlanırdı. Ama ben kimle konuşuyorum ki siz? Yani izleyenlerin çoğu, hatta hiçbirinde VR yoktur. Kesin var ya. Dalga geçmiyorum ha. Fakir zengin falan filan. Öyle şeyler yok. Sadece söylüyorum gerçekten. Yok değil mi? Yorumlarda belirtin. Var mı yok mu? Varsa 3162 koduna davet edeceğim ben sizi. Ha bir de oyunda telsiz mekaniği var bak. Al. Böyle yapınca uzaktaki oyuncular sizi duyabiliyor. Siz de onları duyabiliyorsunuz. Bu da oyunda değerli bir şey. Yani şemsiyenin açılmaz hali. Bunu da at. Ben de sonsuz yok ama at. Envanteri boş ver. Şimdi bir Lake'e gidelim yine. Anılarımızı canlandıralım. En son o golem bana taş atmıştı. Hala hatırlıyorum o anı. Gece rüyama girdi. Taş attı, ben uyandım. Bir tane golem vardı kocaman. Taş attı. Öldüm. Hatırlıyorsunuz mu geçen videoda? Nasıl hatırlamıyorum?
İyi. Kaç kaç kaç. Ya burada var yine. Ananı. Kulağım sağır oldu. Aa silah. Ananı silah. Lan. Oradaymış. Yok oldu sandım. Ya buraya gel. Bak Obunga geliyor. Obunga geliyor. Şerefsiz. Şerefsiz. Seni boğacağım. Seni boğacağım. Seni Şerefsizi görüyor musunuz arkadaşlar? Altıma sıçtım. Gerçek anlamda diyorum. Bir kilo salgılamış olabilirim şu an pantolonuma. O ne? O ne? Orada bir şey var. O ne? O ne? Bomba mı? Bomba mı? Gerçekten de bomba. Bak lütfen bir daha bağırma. Kulağımı sağır etme. Lan bomba! Hayır. Kulüp kulüp. Lan gel buraya. Ananı şimdi senin ben var ya. Heh şükür. Yukarı çık, boğulabiliyorsun. İnşallah bunga bağırmaz. Tamam uzaktaymış birazcık. Ya bu niye direkt atınca patlıyor Allah aşkına, ben bunu anlamıyorum. Bir de geliyorlar bak. Git lan. Yürü git. Kafasına koyduğumun çocuğu. Kafasına koyduğumun çocuğu diye kelime mi var ama? Aha burayı hatırlıyor musunuz? Buraya mermi bırak. Hadi bak. Hoş. Şerefsiz. Küfür edeceğim az sonra ya. Az sonra yemin ederim küfür edeceğim. Tövbe estağfurullah. Ne çıktı? Bomba çıktı. Bir de atınca patlayandan. Yani bunu yakından atmak lazım. Yani ana... Anne. Ben öldüm. Ya aa. Git ya. Bir de gridi atıyor şerefsiz. Aa mimik var. Ananı. Ya bir de pompalı mermisi çıktı. Bari kimse yokken. Bari kimse yokken şu kuru kafayı. Al kaç, al kaç, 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 kaç. Git, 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 uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Tamam artık kuru kafamız var. Birilerini yakabiliriz birilerini. Şuradaki bombayı da al. Bombayı ateş Ve ölsün. Lan bomba nerede? Gidin başımdan. Bunlar bir bok yapmıyor bu tavuklar. Sadece kaçıyor. Bak. Geri zekalı ya. Bir de bağırıyor böyle. RPG mermisi combo zamanı. Ya. Ne oluyor? Patlamasın. Lütfen. Ne oluyor? Ne oluyor? Ah, has. Oh, ben oraya gitmem. Ben oraya gitmem. Ben oraya gitmem. Ben oraya gitmem. Bu hızlısı bir de. Avradını. Lan zil çaldı. İnşallah duymamışsınızdır. Abi selam. Ben sana nasıl gözüküyorum acaba? Çok merak ediyorum ya. Bağırma. Öldüm öldüm, bağırma. Hayaletimden de kaçıyor. Korkağa bak ya. Neyse. Bu beni nasıl görüyor ya? Aha silah. Şükür yarabbim. Keşke yapmasaydım. Labubu. Git. Git buradan. Allah belanı vermesin. Labubu var. Labubu var. Labubu git. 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 Ya bir de omurga geliyor. Aa! Ya bir de var.
Felç kalacağım bu videodan sonra. <laughs> Gel buraya. Gel. <coughs> Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. O bunga mısın nesin? Patla lan bunga. Sus. Sus. Git labubu. Labubu delirdi. Labubu delirdi. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Şerefsiz buraya. Arkadaşlar. Ya bir daha bu hatayı yapmayacağım. Oğlum kayıyor. Cesedim kayıyor. Arkadaşlar cesedimi gördünüz mü? T-pose atarak kayıyordu az önce. Yok, bu videonun incelenmesi lazım. Arkadaşlar bu videoyu YouTube'a etiketleyin. Tanıdığınız herkese etiketleyin. Videoyu incelesin. Gerçekten incelesin yani. Oğlum olmaması gereken... Ya git lan. Adam mısın lan sen? Git lan. Avradını. Adammış. Baba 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 kayıyor bak. Bak nereye gidiyorsun? Beni almıyorsun. Ana. Gerizekalı. Şapkalı bir ananas videoyu kapatıyor. Görüşürüz. Bir dakika. Ellerim kaldı. Aa, aa, ne oluyor? Ne oluyor? Tuşa bas.